Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. 138. ayet-i kerime ve deyin ki, siz deyin ki dediği için nazanlun geldi. Allah'ın boyası, Allah'ın tamlayan eki nazanlun ki biz onunla, onunla derken nazanlun geldi. La, H ile yazılıyor sonda. Boyandık. Kaf geldi. Kalın olduğu için. Boyandık derken A geldi ya. A kalın sesli. Dinine girdik. Böyle boya, böyle boya nerede? Cihetiyle, cihet H ile yazılıyor. Allah'tan daha güzel, güzel derken çift çizgi koymaya gerek yok. Koyulmadığı zaman da doğru oluyor. Güzel kim olabilir? Kim derken kefle yazıldı ince olduğu için. Biz, biz derken y gelmiyor. Çünkü klişeleşmiş bir kelime. Çok kullanıldığı için yazmaya gerek duyulmuyor. Biz ise ancak ona, ona buna şuna nazanlunla kulluk. Yine bakın luk derken lık, lik, luk, lük eklerinde okutucu yok. Kulluk eden kimseleriz. Haşiyemiz vardı. Üçüncü haşiye. Nerede? Şurada. Bakalım ne yazıyor. 3. Allah'ın boyası, Allah'ın dini. Yani, ayınla bakın. Yani, elif de gelmeyecek. Yani demeyeceğiz. Onun temizlemesi. Temizlemesi. Burada mimle sini direkt birleştirebiliyoruz. H'yi kullanmasak da oluyor. Demektir. Demektir yazıyoruz. Çünkü H ile bakın. Çünkü iman nefisleri temizler. Nefisle nefes aynı yazılıyor. Cümlenin bağlamından siyak sibak diyoruz. Oradan ayırt edebilirsiniz hangi şekilde okuyacağınızı. Hristiyanlar ise vaftiz adını verdikleri muameleyi, muamele müfaale kalıbı.
Muamele. Muameleyi çocuklarını sarı boyalı, bakın satla geldi, sağ kalın ya, A kalın olduğu için sarı boyalı bir suya daldırarak yaparlardı. Sarı boyalı su olduğunu, su biliyordum da sarı boyalı olduğunu ben de yeni öğrendim. Yaparlardı. Nesefi cilt 1 130. sayfa. Allah'a emanet olun.